Eğer bunlar olmazsa bu düzenleme olmaz. İşte en son TÜBİTAK olayı. Aynen bu durumda. Bakın TÜBİTAK'ta yeni bir yapılanmaya bakanımız şu anda gidiyor ve çok enteresan, devletin kriptolu telefonlarını bile oradan dinliyorlar. Bu kadar bunlar alçak. Bu kadar. Yani bir cumhurbaşkanı başbakanıyla konuşamaz. Başbakan bakanlarıyla konuşamaz. Konuştuğu anda bunlar dinleniyor. Nerede? Orada. Merkez orada. Ve bakın değişiklik yapıldığı anda hopladılar. Hemen kendi gazeteleriyle bunu farklı yere çekmeye başladılar. Niye? Çünkü ucu oraya dayanıyor. Bunlarla ilgili hepsiyle ilgili yasal süreci işleteceğiz. Bunların izini süreceğiz. Bunlar bu şekilde kalamaz. Kaldığı sürece bu ülkede inanın ailelerin mahremi diye bir şey kalmaz. Devletin mahremi diye bir şey kalmaz. İşte bu hukuksuz kayıtlarla binlerce kişiye bunlar bu şantajı yapabilirlerdi. Yine yapabilirler. Daha henüz durmuş değiller. Doğrudur. Eğer on yedi Aralık darbesi gerçekleşseydi belki de bütün bu isimleri toplayıp içeri atacaklardı. Dün o gazetelerde çıkan isimlerin belki de kahir ekseriyeti şu anda içeride tutuklu olacaktı. Çünkü mekanizmayı buna göre çalıştırıyorlar. Şimdi dün gün boyunca darbe medyasından çıt çıkmadı. Çıktı mı? Çıkmadı. on yedi Aralık darbesinin figüranı olan gazetecilerden, yazarlardan çıt çıkmadı. C H P ve M H P bu büyük skandal karşısında çıkıp da ciddi bir iki cümle bile kuramadı. Neden susuyorlar? Neden konuşmuyorlar? Bu dinlemeleri yapanlara, bu dinlemelerin arkasındaki paralel örgütle neden bir çift söz söyleyemiyorlar? Üç maymun oyununu daha ne kadar sürdürecekler? Bakın dün bazı gazetelerin internet sayfalarında tarihin en büyük dinleme skandalı ile ilgili bir tek satır haber yer almadı. Ama bu dinlemelerin arkasındaki paralel yapının elebaşı bir açıklama yaptı. Bütün o gazeteler manşetten haber verdi. Paralel yapının elebaşı çıkmış, biz yapmadık diyor. Ya kapalı kapıların ardındaki veya ardındakini duyduk diyen siz değil miydiniz?
Birilerini takip eden, aluftaya gideceğini öğrenen, orada bir komplo sezen, sonra o kişiyi uyaran siz değil miydiniz? Elinizde buna benzer başka vakaların olduğunu itiraf eden siz değil miydiniz? Bizim dışımızda bir kişi daha çıkıp, bir siyasi parti daha çıkıp sen bu kapalı kapıların ardındakini nasıl duyuyorsun? Sen bu haberleri nasıl alıyorsun? Sana bu bilgiyi kim nasıl ulaştırıyor diye sordu mu? Veya sormayacak mı? Buradan ben şimdi yargıya sesleniyorum. Bu suç itirafını daha ne kadar duymazdan geleceksiniz? Bu röntgenciliğin hesabını daha ne kadar erteleyeceksiniz? Ben şimdi C H P'ye de sesleniyorum. Senin genel başkanınla ilgili o ahlaki olmayan görüntüleri verenler de bunlar. Daha ne kadar buna sessiz kalacaksınız? Sayın Baykal, sana da sesleniyorum. Bütün bu olanlardan sonra hala daha sen neyi bekleyeceksin? Aynı şeyi M H P'ye de söylüyorum. Sizin de genel başkan yardımcılarınız veyahut da grup başkan vekillerinizle ilgili o çıkan yayınlar, işte onlar da yine aynen bu yapının görüntüleridir. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Her şey ortaya açık net çıkmaya başladı.